Ben Konya Akören ilçesi Süleymaniye Köyü Muhtarı, Sulama Kooperatifi Başkanı Ahmet Demir. 99'dan beri ben hem muhtarım hem kooperatif başkanıyım. Elimden geldiği kadar köyüme yatırımlar yapmaya çalışıyorum yani. En güzel yatırımlar mesela. Güneş panelleriyle ilgili bir çalışmamız oldu. Böyle bir şey denk geldi. Buna bir proje hazırladık biz. Projemiz de kabul oldu. Geldiler, yaptılar, gittiler. Bize şu an için çok büyük faydası var.
İsmim İdris Çelik, Süleymaniye Mahallesi'nde çiftçilik yapmaktayım. GES kurulduktan sonra sulama maliyet olarak %20 faydası oldu bize. Yani bitki mesela atıyorum 2 saat su istiyorsa maliyetler yüzünden birer saat veriyorduk. Şimdi GES'in sayesinde bitkinin istediği su miktarını rahatça veriyoruz yani. İster istemez yani hakkı illa sulama yapmaya başladık.
Eski panel olmasaydı bizim sulama saatimiz 230 bin lira, 250 bin lira arasıydı. Şu an için kaç lira? 165 bin lira, 185 bin lira yani. Benim 151 tane üyem var. Tamamı faydalanıyor yani. Niye faydalanıyor? Yani burada tarlası olmasa da sulama saatinde faydalanıyor. Sulama saati bir kuyuda değil. Yine 21-23 tane kuyum var benim. Tamamı düşük yani. Mesela biz 10. ayda sulama işimiz biter. 10. ayda mahsullaşmaya geçiyoruz MEPAŞ'ta. Yani aylıkta oradan da 20 bin lira, 22 bin lira falan para getiriyor.
Maliyetler düştüğü için bu her tarafa yansıyor yani. Buradan tasarruf ettiğimiz parayı başka taraflarda değerlendirebiliyoruz yani.